Bir gün, bir gün şu koca dağları aşıp bir gün memleketime dönebilsem. Evimizin çift kanatlı kapısını tekmemle açacağım. Bak, işte anne, bak, ben geldim. Ben diye haykıracağım. Limanın en cesur balıkçısı Recep Usta'dır. Benim babam. Şafak'la beraber her sabah ben de balığa çıkacağım. Artık ne işiteceğim? Beynimde uğuldayan şehrin gürültülerini ve ne de dakika. Binlerce insanın ölümünü bildiren ajans haberlerini. Dayan, dayan oğlum dayan diye bağırırken babam, ben küreklere asılıp söyleyeceğim. En güzel deniz türkülerini. Rakımla tütün paramı, tuzlu deniz suyu kokan ekmeğimi kendim kazanacağım. Benim de teke saplı bıçağım şehrin bilmem ne mahallesinde bir de dost tutacağım. Şöyle bir naraya attığım zaman benden herkes korkacak. Bileklerinde dövme, kama resmi bulunan arkadaşlarım olacak. En dalgalı günlerde bile yelken açacağım. Bir gün memleketime dönebilsem, işte, işte ben böyle yaşayacağım. Fethi Giray kaleminden.